Merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarla e, ekskursiyona çıktık, geziye. E, kara gideceğiz. Kara gitmeden önce otobüs e, bir yerde mola verdi. E, Mora diye bir yer. Şimdi burada e, kaleye çıkacağız. Ekip arkadaşlarımızı bekliyoruz. Burası. Yıllar sonra kar görmeye gidiyoruz şimdi çocuklarla. Çocuklar çok istemişti karı görmek. Ben de onlara bir e, şirket tur düzenlemişti. Buldum internette tesadüfen. İlk defa deneyiyorum bunda. Ee, bakalım nasıl geçecek ilk deneyimlerimiz. Umarım güzel geçer, memnun kalırız. Ee, sabah sekizde Valencia'dan çıktık. Şu anda saat burada on. Ee, iki saatte buraya geldik. Şu an buraları gezip ondan sonra kara gideceğiz. Soba o kadar güzel yanıyor ki bakar mısınız? Sıcacık burası, anlatamam size. Dışarının soğukluğundan sonra içerisi çok sıcak. Böyle bir kafeye geldik. Şimdi buradan kahve alacağız. Ee, kale saat onda, onu geç, ondan sonra açılacakmış. Bekliyoruz şimdi açılmasını. Ama soba çok güzel. Evet arkadaşlar, kaleye çıktık şimdi. Bu şekilde. Ekin de burada. Çok güzel. Bugün bütün gün buradayız. Buralardayız yani. Şimdi birazdan buradan sonra kara gideceğiz. Kar maceramız nasıl geçecek çok merak ediyorum. Ekin ilk defa görecek kar. Çınar da ikinci kez görecek. Alan bu şekilde. Bakalım daha neleri var. Şimdi biz grup halinde gezdiğimiz için grupla hareket ediyoruz. Ee, diğer kalan e, ekip bekliyoruz. Ee, girerken içeriye e, üç euro yetişkin, iki euro da çocuk parası ödedik. beş euroya girdik buraya. Ee, şimdi herkes dışarıda ödemelerini yapıyor. Yavaş yavaş içeri giriyoruz bakalım. Evet oğlum. Gel.
Evet oğlum. Çek, çek ya. Çocuklar ile kara geldik. Bu şekilde. Güneşli kar, sıcak ama hava. Çok az kar kalmış. Belli yerlerde var. Ekin ilk defa karla tanışıyor şu anda. Efendim. Ekin karı keşfediyor. İlk defa kara geldi. Dikkat et Ekin. Düşersin oradan. Gel buraya gel. Çocuklar yine kaymaya çıktılar. Zaman burada çok hızlı geçiyor. Karada doymuş olduk bu sayede. Şimdi Ozan'la Çınar tekrardan çıktılar. Onları çekeceğiz. Ekin pek karı sevmediği için ben giremedim içeriye. Çünkü eldiven takmak istemiyor ve elleri üşüyor.
Çınar! Çınar! Ekin! Niye durdunuz? Gelin. Hadi ben sizi çekeyim. Ver ipi. Başla. Ekin. <laughs> Gel.
on tane eşya.
Ha.
Şimdi bu kadar ya, çok hoşuma gitti. Hola.
Hah, yarası. Hah. Videoyu görsek mi? Videoların resmini çeksek orada. Ay, video mu çekiyorum?
Video çekiyorum. Bakayım.
Ah.